Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, küpe çiçeklerimizle ilgili birazcık konuşalım istedim sevgili arkadaşlarım. Küpe çiçeklerimi biliyorsunuz artık, en az benim kadar sizler de tanıyorsunuz. Çünkü e, neredeyse hemen hemen her gün, her videomda bunları birazcık da olsa sizlere gösteriyorum. Evet, yaz kış açıyorlar sevgili arkadaşlarım. E, bir de bunun beyaz açanları var. E, o bende yok. Onu da ekeceğim inşallah köyden alıp. Bunlar kırmızı açanlarım. Valla beş tane saksım var. Ee, böyle küçük, iki tane büyük var, yedi. Hepsi de aynı çıktı arkadaşlar. Hepsi de kırmızı. Bakın bu da yeni tomurcuklandı. Ee, dediğim gibi bunun beyazları da var. Arkadaşlar, küpe çiçeklerimiz, e, ben küpe çiçeklerimi filizden çoğaltıyorum. E, hiçbir şekilde köklendirme yapmıyorum sevgili arkadaşlarım. E, kendi hazırladığım toprak ile ekiyorum. Sonrasında e, her gün suyunu veriyorum. Şimdi sıcak. Önümüz kış. Kışın e, yani böyle kışa gireceğimiz yakın çok ayaz, çok soğuklar oluyor ya. Kasım'ın sonuna kadar diyeyim ben size, balkonunuzda kalabilir. Çok aşırı soğuklar çıktığı zaman e, evin içerisine almamız gerekiyor küpe çiçeklerimizi. Yoksa e, kuruyor arkadaşlar. Soğuğa dayanıklı değiller. Evin içerisine alacağız. Yine Nisan gibi balkonumuza çıkaracağız. Dediğim gibi her gün suyunu veriyoruz. Bugün onlara ne vitamini vereceğiz? E, küpe çiçeklerinizin coşması, açması için, daha güçlü kökleri, e, verimli olması için böyle bir karışım hazırladım sevgili arkadaşlarım. Bir gün boyunca suyun içerisinde bekletiyoruz. Nedir bu? E, bu arkadaşlar soğan ve sarımsak kabuğu. Bunu bir gün suda bekletiyorum. Böyle bir renk alıyor sevgili arkadaşlarım. Sonrasında bunu küpe çiçekleri dahil e, tüm çiçeklerinize verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakın ölçü falan yok. Bu şekilde dökerseniz e, yeterlidir. Haftada, haftada bir, on beş günde bir verebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. E, bu soğan ve sarımsak kabuğunun e, suyunun tüm çiçeklerde etkisi var arkadaşlar. Mutlaka kullananınız vardır. E, bana hak vereceksiniz. Evet, bu karışımı orkidelerinize, menekşelerinize, sardunyalarınıza, e, kalançolarınıza, aklıma gelmeyen tüm çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. İçerisinden kabuklarını alıp sadece suyunu verebilirsiniz. Ben şimdi size hem soğan kabuğunu hem sarımsak kabuğunu göstermek için e, içerisinden almadım sevgili arkadaşlarım. Evet, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bunları yaparsanız küpe çiçeğiniz uzun yıllar sizlerle yaşar.